Günaydın. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz evlerinize, işyerlerinize kabul edip benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Good Morning, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Yore Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimara ne diyorsanız günaydın, günümüz aydın olsun hepimizin. Bugün yayının başlığını gördünüz. Normalde hani biraz daha böyle akılda kalıcı başlıklar falan. Biraz daha insanların dikkatini çekici başlıklar. Hemen atar atmaz 5 dakika sonra çünkü öyle şeyler geldi. Ya çok düz olmamış mı başlık diye. Düz olmuş çünkü düz olma gerekçesi şu. Yaşadığımız Durum son derece düz ve nereden bakarsanız bakın rahatlıkla görebileceğiniz bir durum. Belki başka türlü anlatmak da mümkün olabilir ama şu an için böyle bir şeye gerek olduğunu hiç zannetmiyorum ben. Böyle bir şey düşünmeye gerek olduğunu zannetmiyorum. Hikaye şu. Düneş zamanlı olarak bu arada unutmadan yayını paylaşalım. Aşağıdaki 3 noktaya bir dokunun lütfen. Yayını paylaş tuşu çıkacak. Oradan nerede yayınlamak istediğinizi söyleyin ve yayınla tuşuna dokunun. Herkese günaydın bir kez daha. Eee Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO zirvesi için Rüksel'de biliyorsunuz ikili görüşmeler de yapıldı. Şimdi yayının ikinci bölümünde göreceğiz. Ağırlıklı olarak iktidara yakın gazetelerde buradan yeni bir kahramanlık hikayesi çıkartmaya çalışıyorlar. Ee, çıkabilir mi? Zor. Çünkü... Hani herkes bir yandan bu görüşmelere ilişkin olarak kendilerini kendileri de bilgilendiriyorlar. Kendi kamuoylarını ve kendi medyalarını. Dolayısıyla hani Türkiye'nin içinde yaratacağınız, anlatacağınız büyük kahramanlık hikayeleriyle karşılanabilecek bir şey değil bu. İki hafta önce Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan ve büyük bir başarısızlıkla sonuçlanan seyahatin ardından beklenen ikinci kritik aşama buydu zaten. Ama bu kritik aşamanın içinden ne çıktığına gelin o kahramanlık hikayeleri Türkiye'ye dönüşten sonra yazılmaya başlanmadan bir kez bakalım. Çünkü muhtemeldir ki gündem öyle bir boğuntuya getirilecek ki ne oluyor ne bitiyor insanlar anlamayacak. O zihin bombardımanının altında işin nereye gittiğini çok fazla tartışacak bir durum da olmayacak. O yüzden erken konuşmakta fayda var bu hikayeyi. E, gazetelerde büyük bir... ...dezenformasyon yağmuru başlayacak... ...çünkü kafaların içine yerleşecek... ...aynı şekilde şu anda Türkiye... ...başka şeyleri konuşuyor olsa bile... ...Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişiyle birlikte... Ee, bu konuşma bambaşka bir yere evrilecek, başka şeyler konuşulacak. Şimdi eş zamanlı olarak iki ayrı konudan bahsetmek zorundayız biz. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan başarısız seyahatin ardından orada yaşanan işte o koruma skandalı, kavgalar bilmem ne Türk Büyükelçiliği'nin önünde yaşanan hikayeler ardından bu işin peşinin bırakılmadığı gerçeği. Neden? Yani bu iş neden bu kadar büyütüldü diye. Hatta geçen hafta buna ilişkin olarak iktidar medyasında bazı yazılar da çıktı üst üste. Hakikaten yani ya kapatın bu işin üstünü. Tamam kardeşim bir şeyler yaşandı oldu bitti. Uluslararası ilişkiler kinle yürümez falan filan yazdılar. Oysa sadece domatesin üzerinden bile yaratılan kini unutmuş durumdalar hepsi. Geçmişte yaşanan saçma sapan uyduruk şeyler üzerinden yaşanan, yaşatılan o büyük kriz destanlarının Hollanda ile yaşanan, Almanya ile yaşanmaya çalışılan becerilemeyen, yaşanmaya çalışılan ama becerilemeyen uyduruk krizlerin büyütülmemesi, kapatılması gerektiğini söyleyen insanlar şimdi tam tersi bir tavır sergiliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin Dış İlişkiler Komitesi orada yaşanan yani ee, ...AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın Amerika ziyareti sırasında yaşanan o koruma kavgası, koruma skandalı ne derseniz din adına. Çünkü bütün dünya görüntüleri izledi zaten. Bizim bir başkasının söyleyeceği şey onun yerine geçmez. Farklı açılardan çekilmiş görüntüler ortaya konulduğu zaman neyin ne olduğu zaten görülüyor. Çok net bu. Onunla ilgili olarak bir kınama kararı yayınladı. Bir kınama kararı. Normalde baktığınız zaman hani böyle bir olay... İşte öyle bir skandal yaşandı... ...koruma kavgası oldu falan filan... ...temsilciler miydi? Dış ilişkiler komitesinin... ...işi mi diye bile düşünebilir insanlar. Ama Amerika'daki tartışılma tarzı... ...Türkiye'deki tartışma tarzından... ...çok daha farklı oldu. Çünkü insanlar... ...düşünce özgürlüğü bağlamında tartıştılar... ...o hikayeyi. Ne oluyor? Ne bitiyorsa... ...düşünce özgürlüğü... ...düşüncenin açıkça anlatılabilmesi... ...açıkça söylenebilmesi üzerinden tartıştılar. Hal böyle olunca da... ...bu kavram işin içine girdiği zaman... Komisyonun böyle bir açıklama yapması, komiteden böyle bir açıklama yapılması çok şaşırtıcı değil. Şimdi hemen ardından bizim Dışişleri Bakanlığımız bu kararı tanımıyoruz falan filan diye e, o da kendisi bir e, açıklama yaptı. Ama işin unutulan bir boyutu var. Bu tartışmalar sırasında yani temsilciler meclisinin Dış İlişkiler Komitesinde bu iş tartışılırken, bu iş konuşulurken geçen öyle ifadeler var ki bunlar başlı başına Türkiye için bir problem. Çünkü mesela Dış İlişkiler Komitesi'nde şöyle bir ifade kullanılıyor. Erdoğan bir daha asla Amerika'ya davet edilmemeli. Ya arkadaşlar sonuçta ben pazartesi günü yani AKP Genel Kurulu'nu yaptık, kongresini yaptı neyse işte adı. Bu kongreyi yaptı ardından pazartesi sabah yayınını açıkladım size. Ben bir daha kendisiyle ilgili cumhurbaşkanı ifadesini kullanmam. Çünkü cumhurbaşkanlığını parti genel başkanı olmanın altında bir makam olarak gördü ve terk etti. Benim için de terk etti o zaman. Aralarda şimdi bunu takip edenler var mesela YouTube'da. Yazmışsın hani söylüyorsun işte hani söylemeyecektim falan diye. Arkadaşım ağız alışkanlığı var. Yıllarca Ankara'da pek çok muhabire sor. İnsanlar kabine değişikliğinden sonra Adalet Bakanı Cemil Çiçek dememek için herkes ne yapacağını şaşırmış durumdaydı. Bu ağız alışkanlığı ama geçer merak etme. Önemli olan insanların kafasından o cumhurbaşkanlığı imajını AKP'nin genel başkanının kendisinin silmesi. Bu ifade kullanılırken Erdoğan bir daha Amerika'ya davet edilmemeli ifadesi kullanılırken konuşulan kastedilen kişi bu ülkenin cumhurbaşkanı. Hepimiz için, hepimiz için cumhurbaşkanı. Ben bu saatten sonra onu o isimle anmam ama yasal yetkisi, sıfatı ne olursa olsun öyle. Ve bahsedilen bu ifade bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını bağlayacak bir ifade. Ve bu Donald Trump'la işte ayaküstü görüştü, elini sıktı, o ona güldü, öbürü ona tebessüm ettiyle falan anlaşılabilecek, anlatılabilecek bir şey değil maalesef. Ama dış politikada o üzerine sürekli kahramanlık hikayeleri, hikayeleri uydurulan ama zeminine baktığınız zaman hiçbir şey olmayan, altı tamamen boş olan bu gelişmeler... Önümüzdeki dönem çok belirleyici olacak. Bu yılın başından beri, Ocak ayından beri bir şey anlatmaya çalışıyorum insanlara. Herkese. Ya arkadaşlar, bakın bu sene hani bizde dış politika yok. Sevgili Serkan'ın, Serkan, Serkan Demirtaş'ın ifadesiyle adını söyleyerek anlatıyorum ya. Türkiye'nin dış politikası yok 15 sene. Türkiye'nin dış politikaya benzer, dış politika süsü verilmiş iç politikası var sadece. Başka hiçbir şey yok. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki bu yıl... Avrupa'da üç büyük seçimin yapılacağı yıl. Israrla bunu konuştuk biz. Yokmuş gibi davrandı herkes. Oysa ardı ardına yapılan seçimler son olarak Fransa'da yapılan ve Eylül ayında Almanya'da yani yurt dışında yaşayan Türklerin en yoğunluklu olarak bulunduğu ülkede yapılacak seçim Türkiye için de çok belirleyici olacak. Çünkü insanlar burada Türkiye içinde yapılmış gazetelerde ne kadar yandaş gazeteler, yandaş yazarlar, yandaş köşe yazarları, yandaş muhabirler, genel yayın yönetmenleri vasıtasıyla insanlara sürekli olarak şunu anlatsalar da bir şey olmaz ya. Bizim ya korkuyorlar bizden. Göreceksiniz ikinci bölümde. Öyle bir kahramanlık destanı yazılmış ki sanırsınız Brüksel'deki NATO zirvesinde herkes toplanmış AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın karşısında ve Erdoğan parmağını kaldırarak bakın aklınızı başınıza alın yemin ediyorum canınızı yakarım falan gibi bir konuşma yapmış. Oysa böyle bir konuşma yok ki ortada. Sen bunu içeride gazetelere yazdırabilirsin ama o insanların da medyaları var. Ve bunlar yayınlanmaya başladıktan sonra Türkiye çok sıkışacak önümüzdeki dönemde. Çünkü dış baskı giderek artacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin Dış İlişkiler Komitesi'nin sadece yayınladığı o kınama kararıyla kalmayacak bu iş. Çünkü Türkiye'de yurt dışına çıktığınız zaman insanların çok daha net gördüğü tavrınıza bir dakika birader sen bunu burada yapamazsın diyerek karşınıza dikildi. Ama burada yurt içinde rahat rahat yaptığınız şey var ya. Konuşuyor. Örgüt üyesi zaten onlar. Gece gidiyorlar yemeklerini yiyorlar. Ertesi sabah oturuyorlar. E haklarında beraat kararı var. Nuriye Gülmen'le Semih Hoca'nın, Semih Özakçı'nın. Ama bunu içeride söylediğiniz zaman hani konuştuk ya iki gün önce güçten kaynaklanan bir iyilik vehmi var sadece insanların. Güçten kaynaklanıyor o yüzden bazıları ya yok ya çok da sıkıntı yok ama ne olacak bu da böyle oluversin. Ama işte Kapıkule'yi geçtikten sonra kimse sallamıyor onu. Çünkü evrensel standartların karşısına koyduğunuz zaman bütün bu politika yerli eksan oluyor. Şimdi Almanya ile Türkiye arasında yaşanan ve önümüzdeki dönemde bu kafayla devam edin siz. Bu kafayla devam edin. Bak adına Tayyip yazmış. Sanki burada anlatılan sadece bu. Çok güzel devam edin. Bakın Almanya ile önümüzdeki dönem incirlik üssü üzerinden yürütülecek bu gerilimli politika Türkiye'nin taşıyabileceği bir şey değil. Ha, şunu yapabilirsin. Şunu gerçekten yapabilirsin. Ben seni soyayım direkt hemen. Bak, sağdan devam et. Şunu yapabilirsin. Dersin ki Avrupa Bir ile bütün ipleri attım mı? Hepsini. Avrupa ülkeleriyle ilişkilerimi de kapattım. İlişkilerimi de kapattım. Yok artık. Olabilir mi? Bilmem. Peki ona cesaret edilebilir mi? Yok işte o olmuyor. Neden biliyor musunuz? İktidara yakın, iktidarın eliyle çıkartılan gazetelere bakarsanız hani o büyük bir destan yazılmış ya akıllı olun oğlum. Bak canınızı yakarım yemin ediyorum. Fasılları aç. Türkiye ile ilgili saçma sapan konuşma falan. Öyle olmuyor işte. AB Komisyonu Başkanı ile bir araya geldiğiniz zaman bizim temel felsefemiz Avrupa Birliği ile ilişkileri büyüterek devam ettirmek diyorsanız eğer o büyük hikayeleri ancak Esenboğa'ya indikten sonra anlatabiliyorsunuz insanlara. Ama bu incirlik krizi, incirliğin üzerinde yaşanan bu kriz Almanların Şansölye vasıtasıyla açık açık bütün kamuoyuna özellikle mesela dün ikili görüşme yapılmadan önce Alman hükümetinin duyurduğu bizim için çok önemli. Olmazsa olmaz. Alman parlamentosunun ordusunun İncirlik'te ne durumda olduğunu görmek için milletvekili heyeti yollayacağız biz. Bu heyet oraya gelecek. Ya kabul edin, kabul etmiyorsanız biz İncirlik'ten ayrılıyoruz sözü. Özellikle görüşmenin öncesinde vurgulanması nedeniyle bir blöf değil, bir rest. Karşılığında ne görüldü? Bakın göreceksiniz Türkiye'ye geldikten sonra. Ama gidişteki o büyük böbürlenmeler var ya Ha deriz, kardeşim bizi alıyor musun? Almıyorsan kapının da bekletme. Ne güzel bir laf. Keşke yapabilsek. Ama bunu burada söyleyebiliyorsan eğer sadece, Kapıkule'yi geçtikten sonra bunlar unutuluyorsa, o zaman işte önümüzdeki dönem, Türkiye'de dış baskının en çok hissedileceği dönem olacak. Bu çok net artık. Ve yaşanacak, Eylül'de yaşanacak. Bu Alman seçimleri içinde kimse unutmasın ki, dış politikayı bir şekilde iç siyasetin malzemesi yapmak sadece bazı siyasilerin bildiği bir kurnazlık değil. Bütün siyasiler düşünüyor. Dünyanın her yerinde herkes düşünebiliyor bunu. Ve siz ne kadar bağırıp sesiniz yüksekken, sesiniz yüksekken insanlar haklı olduğunuzu düşünüyor zannediyorsanız, başkaları da bunu hiç ciddiye almıyorlar. Yaptığınız o görüşmeler o nedenle burada anlattığınız büyük kahramanlık hikayeleriyle tutmuyor birbirini. Oysa burada devam ettirmesi, izlenmesi ve bundan vazgeçilmemesi gereken politika tamamen kurgulanmış, doğru düzgün diplomatlar eliyle belirlenmiş, partililer eliyle değil, diplomatlar eliyle, işi bu olan profesyoneller eliyle belirlenmiş, doğru düzgün bir dış politika olmak zorunda. Yoksa etrafınızda dalga geçer gibi kurulan bu oyunun içinde sağa sola çarpıp duruyorsunuz. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla siz ya şey yani bir, bir, sıkıntı yok aslında yeni dönem birlikte çalışabiliriz dediğin zaman adam sana diyor ki sağ ol canım biz seninle çalışmayacağız. Biz bulduk onu. Sonra sen hemen hemen bunun içinden bir kahramanlık hikayesi yaratmaya çalışıp diyorsun ki Türkiye başına gelecek her şeyde angajman kurallarından kaynaklanan hakkını kullanır. E zaten bunda bir şey yok ki. Bunda bir şey yok ki. Bunu kullanmamanı düşünmüyor zaten kimse. Zaten sana bir saldırı olursa herhalde cevap vereceksin. Ama bana şunu anlat. Etrafında yepyeni yapılanmalar başlarken, coğrafyada harita net şekilde değişiyorken sen ne kadar müdahale edebileceksin bu işe? Öyle değil mi? Biz 6 sene önce bu büyük böbürlenmeyle çıkmadık mı yola? Buraların ağası da paşası da biziz, abisi biziz. Buraları çok iyi bilirim. E ne oldu şimdi? Elimizde ne kaldı bizim? Bir dönem birlikte hareket etmeyi planladığımız Suudi Arabistan bile, bu hükümet için söylüyorum, Suudi Arabistan bile Amerikan çıkarlarının kesin kes yanında olduğunu beyan etti geçen hafta ve o işte kapandı. Üstelik hani Amerika Birleşik Devletleri yeni dönemde yeni ilişkiler çok iyi ya falan dediğiniz insanlar. Donald Trump gibi bütün dünyanın gördüğü hani siyasette kendi yaratmaya çalıştığı karizması cehaletini saklamayacak bir dünya lideri onu saklayamayacak durumda olan bir dünya lideri bile o büyük kurgunun içinde yapacağı ziyareti tam da üzerinden uçarak Selim böyle Suudi Arabistan, İsrail, İtalya, Fransa diye yapıştırdı ve geri dönüyor. Denklem dışısın. Ama bu denklem dışı kalmak sadece Türkiye'nin etrafında olup bitenlerin dışında kalması anlamına gelmiyor. O denklem dışı kalmayla birlikte Türkiye bütün dünyada çok açık hedef haline getirilen bir dönem çok böbürlenerek anlattığı Müslüman dünyasının en önemli temsilcisi sıfatı nedeniyle Müslüman dünyasında yaşanan her türlü hatanın her türlü yanlışlığın faturasının çıkartıldığı bir yer haline gelecek. Geldi bile aslında isterseniz. Ama önümüzdeki dönem bunun artarak devam ettiğini göreceğiz biz. Çünkü başka çıkar yolu kalmadı kimsenin. Burada büyük hikayeler anlatıyorsunuz. İkinci bölümde göreceğiz. Yani bunlar şu an itibariyle size söylediğim çok afaki gelebilir. Ama gazetelerle birlikte tek tek örneklerini anlatacağım. Tek tek örneklerini göstereceğim size. Bakın böyle yazmış gerekçesi bu. O kahramanlık hikayesinin karşısı karşılığı ne olacak? Beş mesaj verdi. Dedi ki akıllı olun. Bu beş mesajı ben bir daha gelene kadar çok iyi çalışacaksınız. Soracağım bak. Ya bırak kardeşim yani sadece oradan sen haber yaptırmıyorsun ki. Sen uçakta gelirken giderken büyük kahramanlık hikayeleri anlattır insanlara. E kaç kişi sallıyor artık onu? Bir de yaşanan var ortada. İkinci kez bir darbe yiyoruz son 15 gün içinde. Bakın bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan başarısız seyahat öncesi. Yollanan öncü grubun daha oradayken her şeyi yüzüne gözüne bulaştırıp Hani Türkiye ile Amerika arasında yeni ve gerilimi çok daha az bir ilişki düzeyi kuracağız. Bunu oluşturacağız. İlişki mesabesi yaşayacağız falan demesine rağmen daha sadece oradayken Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başkanlık kararnamesi yayınlanarak YPG'ye verilecek silahların onaylanması ilk başarısızlık. Bunun ardından yazılacak bir kahraman hikayesi kalmadı. İkincisini de dün Almanlar kurguladılar. Çok net bu. Daha ikili görüşme yapmadan önce Angela Merkel şansölye daha ikili görüşme yapmadan önce lap diye açıkladı. Dedi ki bizim için olmazsa olmaz hikaye budur. İncirlikte ya açarsınız ya hep birlikte görüşürüz. Biz parlamento heyetimizi yollarız. Oradaki üstteki Alman askerlerini ziyaret ederler. Ya biz o yüzden çekiliriz. Sadece bu mu? Hayır. Deniz Yücel ile ilgili konuştuğunu, konuşacağını da açıkladı açık açık. Divelt'in Türkiye'deki muhabiri, temsilcisi aynı zamanda konuşma konularından bir tanesi. E hadi şimdi anlatın. Büyük bir kahramanlık hikayesi bunun üzerine yazın. Mesela deyin ki insanlara, konuştu, söyledi, tam bu konuyu açacaktı dedim ki, ablacığım bak. Yani sana saygı duyuyorum. Bu işlere girme. Böyle bir tartışma düzeyi olabilir mi arkadaşlar? Olamayacak. O yüzden de hemen öncesinde bu açıklamalar yapıldı. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nden ikincisi Almanya'dan. Ama bu Türkiye'nin giderek yalnızlaşması sonucunu doğurmakla birlikte... ...bütün dünya önünde tartışılan bir ülke olması gibi saçma sapan bir durumu da yaşatıyor. Ve önümüzdeki dönem maalesef Türkiye bunu çok görecek. Çok görecek. Bak ben sana spam attırmayayım. Sen neden attığımın farkındasın değil mi? Neden attığımın farkındasın. Biz bunun etkilerini bütün ülke olarak yaşayacağız. Sadece bir partinin genel başkanı ve o partinin genel başkanının daha önemli bir görev olarak görmediği Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yaşamayacak bunu hepimiz yaşayacağız. Bir şey yapılabilir mi? Vallahi bu kafayla hiçbir şey yapılamaz. Bir öngörü çıkar mı bunu destekleyecek değiştirecek bir durum yaşanır mı hiç zannetmiyorum çünkü hala büyük kahramanlık hikayeleri yazılmaya çalışılıyor insanlar tarafından saçma sapan şeyler ama inandırıcı olan bu değil bu yalnızlığın içinden büyük bir ülke çıkmaz böyle bir yalnızlık yok Söylemeye çalıştığımın şu olmadığını herkes çok net biliyor. Biat edelim. Bütün dünya ne istiyorsa yapalım. Alakası yok. Tam tersine eğer böyle olacaksa 15 senedir anlattığınız büyük hikayeler nereye gitti? Hani bölgenin ağası paşası oluyorduk. Her şeyi bizdik. Abisi bizdik buranın. Bizden habersiz yaprak kımıldamıyordu. Bak etrafımızda bırak yaprağı. Ağaçlar devriliyor. Çatır çatır ağaçlar devriliyor. Üstümüze doğru. Ve biz hala onların altından kafa çıkartıp büyük kahramanlık hikayeleri anlatmaya çalışıyoruz. Oysa bu anlatılan hikayelerin yazarları aynı partinin yazarları. Yani bu işi bilen, düşünen, tartışan, ile birlikte oluşturduğu şeyi sunan insanlar değil. Bir parti politikası ve yanlış bir parti politikası olduğu 15 senedir defalarca ispatlandı. Ama hala bunda inat etmenin nasıl bir mantığı var bilmiyorum. Acı olan şu önümüzdeki dönem bunu duvara çarpa çarpa göreceğiz maalesef. Bu çok net. Şimdi bugün cuma. Yarın aslında yazısını yetiştireceğim. Geçen hafta içinde size sunmuştum. E, Telef Atilla Şenko'nun kitabını. Bu hafta için bir kitap önerisi daha var. Burada görüyorsunuz Alper Canıgüz'ü. Kan ve Gül. Bu kitaba ilişkin yazıda eğer bir sıkıntı olmazsa yarın yerini alacak. Ee, Ünsal Ünlü.com.tr'de anlatacağım ama size öncesinde şunu söyleyeyim. Çok ilginç bir e, hikaye var, çok ilginç bir kurgu var bunun içinde. Bir kara dejavu yazıyor zaten üzerinde. Evet bir dejavu olayı ama insana şöyle bir soru sorduruyor Alper Canıgüz kitapta. Hani hep denir ya bir kez daha yaşama fırsatım olsaydı hayatımı ya da hayatımın şu bölümünü şöyle davranırdım. Bu konuda ne kadar samimi olup olmadığını da sorgulamasına yol açıyor insanın. Çünkü böyle bir fırsat yakalayan, istemeden de olsa böyle bir fırsat yakalayan insan... Hayatının aslında en büyük, en kötü, en kara sürpriziyle de karşılaşabilir mi sorusu var bunun içinde. Mutlaka okuyun, tavsiye ederim. Hafta sonu için çok sağlam bir kitap olacak. April yayıncılıktan çıktı ve e, kan ve gül bir kara dejavu Alper Canıgüz'ün kitabı. Tavsiye ederim bu hafta sonu için. Eğer bir aksilik olmazsa bir kez daha söylüyorum. Zaten e, cumartesi gününe de e, kitaba ilişkin eleştiri yazısını da yazıp yetiştirmeyi düşünürüm. Bugünlük bu kadar gündem yayınından eğer uygunsanız bir 45 dakika sonra ben burada olacağım gazeteleri konuşacağız uygunsanız o yayına beklerim değilseniz güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize önümüzdeki hafta şimdiden iyi geçsin diye diliyorum ve e, bu yayın eğer sürsün ve ben destek olayım nasıl yapacağımı bilmiyorum bunu diyorsanız diye de hatırlatayım patreon.com patron kelimesi var ya. Oradaki R ile O arasına E koyacaksınız bir tane. Patreon.com'da Ünsal Ünlü hesabına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. İki, onu yapamıyorum. Onun dışında nasıl yapabilirim bunu? Ünsal.ünsalünlü.com adresine bir mail atarsınız. Ben size onu yapabilmenin başka yolunu anlatan bir mail yollarım. Üç, YouTube'da... SoundCloud'da eğer abone değilseniz abone olun Ünsal'ın hesabına. Böyle olunca hem yayınları hem ses dosyalarını, podcastleri İlk haberdar olarak siz dinleyeceksiniz, siz izleyeceksiniz. Çünkü haber verecek bu sistemler size. Paralı pullu bir şey değil merak etmeyin. Sadece bir mail adresi yazacaksınız ve dört en önemlisi burada olun. Burada olun, oturalım, konuşalım. hayat aynı yerden bakmıyoruz, bakmıyor olabiliriz. Hiç sıkıntı değil ki bu. Tam tersine böyle olması lazım. Farklı fikirler çıkması lazım ki biz oturup konuşabilelim ve içinden yeni parlak düşünceler, parlak fikirler, daha büyük zekalar çıkabilsin. Eğer bunu yapamazsak bizi ayırmaya çalışan insanların ekmeğine yağ süreceğiz. Hayat aynı yerden bakmıyoruz. inançlarımız, görüşlerimiz farklı. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Ama yaşam böyle bir şey değil ki. Biz uzlaşmak zorunda değiliz ama oturup konuşmak zorundayız. Konuşarak birbirimizi dinlemek zorundayız. Bunu becerirsek kalanını da becereceğiz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Uygunsanız 45 dakika sonra değilseniz pazartesi sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın.